Neden mi Shakespeare okumalısın? İşte sana bir örnek daha. William Shakespeare'in hem Kral Lear hem de Atinalı Timon tragedyaları adeta birbirine ikiz kardeşler gibi benzer. Lakin biri başına ne gelirse gelsin yaşamayı seçerken diğeri ölü doğmuş gibidir. Shakespeare'in bu ikiz kardeş gibi birbirine benzeyen karakterleri tragedya bu ya, her şeyleri varken bir anda bay hiç kimse konumuna geliverirler. Her iki karakter de hali vakti yerinde soylu isimleri olan ve pek tabii zenginliğin ve cömertliğin klişesi olan dal kavuklarıyla çevrelenmişlerdir. Aynı zamanda etraflarında onların bu zenginliğinin bir gün sona ereceğini önceden gören ve uyarmaya çalışan iyi niyet elçileri de yok değildir. Gerçi doğru zamansız söylendiğinde zehir etkisi yapar ya, neyse. Bu zamansız doğrucular çoğu bildikleri ve gördükleri hakikatleri her ne kadar söylemeye çalışsalar da ne Kral Lear ne de soylu Timon görmek istemezler bu zamansız doğruları. Bir de çevrenizde bir türlü göremediğiniz tüm bu hakikatleri perdeleyecek dal kavuklarınız da varsa değmeyin keyfinize. İşte size Lear ve Timon'un neden birbirine kardeş kadar benzediklerinin kanıtı. Kral Lear artık yaşlı olduğunu öne sürerek krallığını ve tüm mal varlığını iki kendini bilmez kızına ve onların biri azıcık, diğeri tamamen bilmez eşlerine bırakır. Bir üçüncü kızı daha vardır ama dedik ya dal kavuklar hakikatleri perdeler diye. Maalesef Kral Lear biraz yaşlanmanın verdiği tutuculukla, biraz da yanlış duygusal anlayışı yüzünden küçük kızını mirasından men eder. Atinalı Timon da aynı şekilde çevresindeki herkesi dost ve arkadaş sanıp tüm malını onlara yedirmeyi içirmeyi seven bir arkadaştır. Bu bağlamda Kral Lear ve Timon'un insanları pek de tanıyamadıklarını söyleyebiliriz. Timon da tıpkı Lear gibi her bir şeyini zamansız ve bilinçsiz bir şekilde dağıttığı için sonunda meteliğe kurşun sıkarlar. Her ikisi de dost bildikleri veya kendilerine yakın gördükleri kişilerden yardım isteseler de her biri onların yüzüne kapılarını kapatarak adeta yok sayma derecesinde görmezlikten gelirler. Dedik ya kardeş bunlar diye. İşte bu yüzden her iki tragedyanın benzer tarafları oldukça fazladır. Fakat ayrıldığı noktayı da belirtmekte fayda var. Kral Lear başına gelen trajik olaylardan zaman içinde daha olgun düşünceler geliştirerek yaşantısını daha hazmedilebilir bir hale sokarken, Timon yaşadıklarından gittikçe daha da öfkelenerek çıkar ve her şeye ama her şeye lanetler yağdırır. Böylece her iki tragedya bize finalde şu benzetmeyi yaptırır. Yaşadıklarından ders çıkararak hayatta kalan Kral Lear'a karşı hiçbir ders çıkaramayan Timon maalesef ölü doğan ikiz kardeş olarak kalır. Daha önceden de söylediğim gibi Shakespeare okumanız için bu ve buna benzer daha bir sürü nedeniniz olabilir. Gönül rahatlığıyla bir kez daha şunu tekrar edebilirim. Okuyun. Pişman olmazsınız.